SOS, IBM, you go to the dance. 不能和大师回去 go to bed. I'm not.
Selam Can. 47 günde AYT Edebiyat kampımız son hızıyla devam ediyor. Emek abi şimdi neye geçiyoruz? 1920-1940 toplumcu gerçekçileri işlemiştik. Şimdi 1940 ile 1960 toplumcu gerçekçilerini, yani 40 nesli, 50 nesli, 60 nesli toplumcu gerçekçiler, bunlara bakacağız. Çok fazla isim yok. Önemli dediğim yerleri aklında tutsan, bir yere yazsan seni kurtarır Can. O zaman ben hızlıca başlıyorum. Ben başlamadan önce lütfen derse geçmeden abone değilsen şöyle bir abone olabilir misin acaba? Çok teşekkür ederim. Olduğun gibi hissediyorum. Kalbim hızlı hızlı çarpmaya başladı. Peki o zaman ben başlıyorum. Sen de bana yetiş bakalım. Gel buraya. Nyam nyam. 1940-1960 toplumcu şiir. Emek abi bir önceki toplumcu dönemde kim vardı? Nazım Hikmet vardı değil mi? Bak bu dönemdeki adamlar da Nazım Hikmet'i üstad olarak kabul ediyorlar ve Nazım Hikmet'in yolundan gitmeye çalışıyorlar. O zaman Nazım Hikmet'in etkisindedirler diyebilir miyim? Diyebilirim. Emek abi Nazım Hikmet'te ne vardı? Sosyalizm, komünizm, Marksizm mi vardı? Evet. Yine aynı. Mantığımız aynı. Bak toplumcu şiir. Yine dili işte alıcıyı harekete geçiren işleviyle kullanılacak. İşte amaç bir mesaj vermek olacak. İşte bak sosyalizm, işçi hakları, yoksulluk, emek sömürüsü, fakirlik gibi konular işlenecek. Bak dil alıcıyı harekete geçirme işleviyle kullanılır. Emek abi bu aynı zamanda bir mesaj mı veriyordu bana? Evet, amacım neydi benim? Topluma bir mesaj vermek, toplumu uyandırmak. Ne diyor şair? Uyuyan birini uykudan uyandırabilirsiniz. Fakat uyuyor numarası yapan birini ne kadar uğraşsanız da uyandıramayacaksınızdır diyor. Tamam. O zaman Emek abi ideoloji yüklü mesaj veren siyasal şiirler mi? Evet abi. O zaman sanatçılarımızdan başlayalım mı? Başlayalım. Geldim abi, kimle başlıyorum? Enver Gökçe. Emek abi Enver Gökçe deyince bak bileceksin. Köylülerime adlı şiiri var. Neymiş şiirinin adı? Köylülerime. Bak Köylülerime şiiri çok ama çok ünlüdür. Emek abi bu yeşil renk ne ya? Gözümüz kör oldu abi. Ne renk alalım Can? O zaman şöyle bir lacivert olsun. Lacivert alalım o zaman. Bence bu güzel. Tamam. O zaman bak Köylülerime şiiri ünlüdür. Peki Emek abi hangi dergide yazıyormuş? Ant dergisinde. Bak unutma. O zaman Ant diye bir dergi görürsen, tabi bak bunu görmen çok zor bir ihtimal. Bu çok zor bir sınav sorusu olur. Unutma, Ant dergisi görürsen yine aklına şöyle bir Enver Gökçe gelsin. Peki Emek abi ben mutlaka hangi eserleri bilmeliyim? Panzerler üstümüze kalkarlar, dost dost ille kavga. Bu ikisine yıldızı koyuyorum. Panzerler üstümüze kalkarlar görürsen Enver Gökçe. Bak adam ne yapmış biliyor musun? Enver Gökçe demiş ki Enver sen bana bir el ver, gel benim dostum ol demiş, tamam mı? Bak sen bana bir el ver, Enver el ver, benim dostum ol. Biz asla kavga etmeyelim. Daha sonra gökyüzü aydınlanınca ne yapıyormuş? Panzerler üstümüze kalkıyormuş. Ya ne bileyim bir şekilde kodlamaya çalış. Panzerler ne zaman üstümüze kalkıyormuş? Gökyüzü aydınlandığı zaman. Enver el ver, dost dost ille kavga. El ver dost olalım. Ne bileyim kafanda bir şekilde böyle kodlayabilirsin. Zaten iki tane önemli eseri var. Bunu bil. Geçiyorum. Emek abi kime geldik? Cahit Irgat. Bak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra toplumcu şiirler yazmaya başladı. Ondan önce ne yapıyordu abi? Romantik şiirler yazıyordu ama önemli değil. Bak Cahit Irgat. Emek abi adamın soy ismi zaten Irgat. O zaman Irgat'ın türküsü diye bir şey görürsen aklına gelir. Bu zaten çok kolay olur değil mi? Ama bak bu şehrin çocukları, rüzgarlarım konuşuyor ortalık. Rüzgarlarım konuşuyor bu şehrin çocukları, Irgat'ın türküsü. Hadi ortalık, bu da önemlidir. Bak bu eserleri mutlaka bileceksin. Cahit Irgat, Irgat'ın türküsü. Bu şehrin çocukları, rüzgarlarım konuşuyor ortalık. Şöyle kodlayalım mı? Bu şehrin çocukları ortalık yerde Irgat'ın türküsünü rüzgarlarla konuşuyorlar. Bu şehrin çocukları ortalık yerde rüzgarlarla Irgat'ın türküsünü konuşuyorlar. Ne bileyim bir şekilde kafanda kodla. Böyle kodlamaları cümle şeklinde anında kurup aklında tutabilirsin. Buraya böyle cümle gelir. Tamam mı? Daha sonra buradan oklar çıkarsın. İşte ortalık. Değil mi? Ortalık yerde falan. Bak ortalık buradan kodlarsın. İşte çocuklar rüzgarla konuşuyor. Aha buradan rüzgarı kodlarsın falan filan. Yani böyle cümle şeklinde anahtar cümleler falan bulursan bir cümlede birçok eser adını geçirirsen belki sınavda böyle aklında kalabilir, gözünün önüne gelebilir, kulağına sesim gelebilir. Belli mi olur yani bir şekilde nasibinde varsa zaten o soruyu yaparsın Can. O zaman Cahit Irgat geçiyorum. Geldim abi kime? Suat Taşer. Bak 1. Hürriyet, merhaba, haraç mezat. Bir hürriyet varmış, biz ona haraç mezat merhaba demişiz, tamam mı? 1. Hürriyet, merhaba, haraç mezat. Emek abi o zaman ben bu eserleri de bileyim mi? Bil. Zaten bir sınavda Suat Taşer'i <laughs> görüyorsan muhtemelen ÖSYM seni yamultmaya gelmiş. Yani daha önce çok böyle sınav sorusu olan bir sanatçı değil ama müfredatımızda yok mu? Var. Gerçekten sınav sorusu olabilir. Karşına çıkabilir. O zaman 1. Hürriyet, merhaba, haraç, mezat. Aklımızda bulunsun. Geçiyorum. Kime geldim abi? Mehmet Kemal. Battal Gazi isimli gazeteyi, Meydan isimli dergiyi çıkarmıştır. Birinci kilometre öğle rakıları. Birinci kilometreye gelmeden öğle rakımızı içeceğiz, yolumuza öyle devam edeceğiz. Bir şekilde kafanda kodla. Yine çıkma ihtimali düşük olan bir sanatçıdır ama belli mi olur? Biz işimizi şansa bırakmayacağız. Bizim amacımız ne? 24'te 24 yapmak. Anahtar ifadelerle kafamıza kodlayarak edebiyatı hallediyoruz. O zaman geçtim. Bak çıkarsa bu adam çıkabilir işte. A Kadir. A Kadir. Ne haber falan. Emek abi çok iğrenç espriler yapıyorsun. A Kadir.
Abi bari ismini söyle de yani A. Kadir kim abi? İbrahim Abdülkadir Meriçboyu. Adamın gerçek adı bu. Meraklısına söyleyeyim efendim. Azra Erhat ile İlyada ve Odessa çevirisi yapmıştır. O zaman Emek abi bak Azra Erhat'la beraber birazcık böyle mitolojik mi takılmışlar? Evet. Bak İlyada ve Odessa çevirisini Azra Erhat'la beraber yapmış. Abi hangilerini bileceğim? Tebliğ. Tebliği gerçekten 3 yıldız koyuyorum. Hoş geldin Halil İbrahim. 3 yıldız koyuyorum. Eğer bir soruda tebliğ eseri görürsen ne yapacaksın? A. Kadir'i işaretleyeceksin. Mesela şöyle kodlayabilirsin. A. Kadir'den bir tebliğ gelmiş. Hani A. Kadir'den bir tebrik gelmiş gibi düşünebilirsin. A. Kadir mi tebrik ederim? A. Kadir mi tebliğ ederim falan gibi ne bileyim bir şekilde kodlayabilirsin. Tebliğe 3 yıldız koydum. Vallahi sınavda çıkarsa delip geçer. Yani sınava giren o arkadaşlarının her 10 kişiden 7'si yapamaz. Ben sana öyle söyleyeyim. Geçiyorum. Geldim Emek abi kime? Şükran Kurdakul. Nazım etkisinde isyan ve başkaldırı edebiyatı yaptı. Tomurcuk ünlüdür. İzmir içinde Amerikan Neferi ünlüdür. Tomurcuğa 3 yıldız koydum. İzmir içinde Amerikan Neferi 3 yıldız koydum. İzmir içinde Amerikan Neferi, Tomurcuk. Kimmiş abi? Şükran Kurdakul. Aklında bunları tutman lazım. Vaktini almak istemiyorum. Çok da söyleyecek bir şeyimiz yok açıkçası. Geçiyorum. Geldim abi kime? Mehmet Başaran. Ahlat Ağacı ünlüdür. Sis Dağı'nın başında Boran'a bak Boran'a, Nisan Hatırası. Bu üç eseri bilsen kafidir. Ahlat Ağacı, Sis Dağı'nın başında Boran'a bak Boran'a, Nisan Hatırası. Nisan Hatırası olarak ben Ahlat Ağacı'nın yanına gittim. Ahlat Ağacı'nın yanına gelmeden dağ başında koskocaman bir sis beni karşıladı ve ben dedim ki of Boran'a bak Boran'a, fırtınaya bak, kara bak, şiddete bak, yağmura bak, hiç Nisan hatırası böyle olur mu dedim. Bir böyle Nisan'da ne güzel baharda gidip ağaca bakacaktım fakat fırtına çıktı, Boran'a bak Boran'a dedim. Kafanda bir şekilde kodla. İşte böyle cümleler şeklinde, hikayeler şeklinde oluşturabilirsin. Geçiyorum. Emek abim 1940-1960 toplumcuları da aradan çıkarttık mı? Çıkarttık. Kendine çok ama çok dikkat et. Bir sonraki videoyu mutlaka bekle. Neden? Çünkü mavicileri işleyeceğiz. Maviciler gerçekten önemlidir. Bak o bunlar gibi değil. O önemli kardeşim. Aklında bulunsun. Abone değilsen abone olabilirsin, yorum yapabilirsin, beğenebilirsin. Kendine çok dikkat et. Kimseye bulaşma. Otur adam akıllı ders çalış. Beni kızdırma.